Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli misafirlerimiz, şu an gerçek bir Allah dostunun, Allah aşığının huzurundayız. Kendisi Rabiatul Adeviye ismiyle maruftur. İslam'daki ilk kadın evliyalardandır kendisi. Doğum tarihi bilinmemektedir ama vefatı Hicri yüz otuz beş, miladi yedi yüz elli ikidir. Kendisi Basra'da çok fakir bir ailenin dördüncü kızı olarak dünyaya gelmiştir. Zaten Rabia kelimesi Arapça bilenleri bilir, dördüncü demektir. Kendisi ailenin üç kızından sonra doğduğu için ona Rabia denmiştir. Fakat çok fakir bir ailenin kızıydı. Doğduğu gün annesi sabaha kadar hüngür hüngür ağladı. Çünkü onu saracak bir şeyi yok, bir giysi yok, ona vereceği herhangi bir şey yok. O kadar fakirlik var ki ve üstelik Basra'da o zaman müthiş bir kıtlık olayı var. Böyle bir ortamda dünyaya gelmiş. Babası annesi ağlayınca tabii o da gözyaşlarını tutamamış. Ne yapacağım diye düşünürken bir babayı düşünün ki çocuğuna bir şey alamıyor. Bu ne kadar gurur kırıcı, onur kırıcı bir şey. Çocuğuna bir şey yapamıyor. Çok zor bir şey. Ve babası o gün bu duygularla sabaha karşı uyumuş. Gözleri dalmış. Bir rüya görmüş. Bunu birçok kişi için anlatılıyor, anlatıyorlar ama Rabiatül Adeviye için de anlatıyorlar. Rüyasında babası Peygamberimizi görmüş. Peygamberimiz ona demiş ki sen git Basra valisine de ki bir mektup yaz. Bu gece Resulullah'a salavat getirmeyi unuttun. Sen her akşam yüz defa salavat-ı şerife getiriyordun. Ama bugün unuttun. Bunun cezası olarak bunu getiren, bu mektubu getiren kişiye dört yüz dinar ver diye bir mektup yaz demiş. O da uyanınca sevinçle kalkmış ve bu mektubu yazmış. Almış <clears throat> Basra valisine gitmiş. Basra valisi bu mektubu görmüş ve bir kişinin kendisini rüyasında görerek Resulullah'ın kendisine ifade eden bir cümle kullanması onu derinden sarsmış. Ve aynı zamanda da çok sevinmiş. Çünkü Resulullah ondan bahsediyor. Düşünün ki böyle bir durumda ben tahmin ediyorum hepimiz neyimiz varsa veririz. Çünkü Resulullah var işin içerisinde. Allah'ın Resulü var. Ve Basra valisi on bin dinar para vermiş bunlara. Demişler, demiş ki bunu alın, rahat rahat geçinin. Eğer başka ihtiyacınız olursa da bana mutlaka gelin. Ben sizin her ihtiyacınızı karşılayacağım diye de söz vermiş. Hakikaten bir süre bolluk içerisinde yaşamışlar. Fakat aradan biraz zaman geçmiş, annesi ölmüş, babası ölmüş, kız kardeşleri gelin olmuş gitmiş, Rabia tek başına kalmış. Gene kıtlık baş göstermiş Basra'da. Müthiş bir kıtlık.
Ne yapacağım diye şaşırırken bir ihtiyarın bakıcı aradığını duymuş <clears throat> kendisine. Yani ev işlerini yapacak. Onun yanına girmiş. Yaşlı bir amca. Bir süre onun yanında kalmış. Ve daha sonra bir gün gözyaşına boğulmuş. Namazda secdeye varmış. Hüngür hüngür ağlıyor. İki yaş, iki gözü, iki çeşme. Ve şöyle dua ediyor. Bunu da yaşlı adam duymuş. Ya Rabbi, sana gereği kadar ibadet edemiyorum. Bu ihtiyara bakmak yüzünden sana kulluk vazifemi eda edemiyorum. Üstelik kendisi gecesinin yarısını ibadetle geçiren, gündüzleri oruçlu geçiren bir insan olmasına rağmen bakın diyor ki ben sana gerektiği kadar ibadet edemiyorum ey yüce Allah'ım diyor. Bunu duyan ihtiyar o genç kadında bir olağanüstülük hissediyor. Bu Allah'ın sevgili kullarından biridir diye düşünüyor. Ve diyor ki bundan sonra sen bana değil ben sana hizmet edeyim diyor. RÂBİA el-ADEVİYYE kabul etmiyor onu ve ayrılıyor oradan. RÂBİA el-ADEVİYYE hakkında çok menkıbeler var. Kendisi tabiindendir. Yani Peygamberimizin sahabelerini görenlerdendir. Hasan-ı Basri ve Süfyan-ı Sevri Hazretlerinin çağdaşıdır kendisi. Ve bundan zaman zaman da fikir almışlardır. O iki tabiinden olan o büyük insan. RÂBİA el-ADEVİYYE kefenini daima yanında taşırdı. Namazlarını kılmak için kefenini yere serer, kefenin üzerinde namaz kılardı. Çünkü şunu hatırlamak için, ha bak bir gün bu kefene beni saracaklar, bu bez parçasına, bu dünyada bundan başka hiçbir şey götürmeyeceğim diye kendisini hatırlatsın kabilinden bir düşünceyle böyle kefenini hep yanında taşımış ve ondan ibret almak istemiştir. Kendisi Allah aşığıydı. Allah'ı çok seviyordu. Onun tek hedefi vardı, cemalullah. Allah'ın cemalini görmek ahirette. Hatta bir gün Cenab-ı Hakk'a şöyle dua ettiğini duydular. Ya Rabbi, eğer ben cehennem korkusundan ibadet ediyorsam beni cehenneminde yak. Cennet ümidiyle sana ibadet ediyorsam bana cennetini haram kıl. Ben sadece senin cemalini görmek istiyorum ya ey yüce Allah'ım. Bunun için bana fırsat ver ey yüce Rabbim diyerek hep dua etmiştir. Kendisine bir gün birisi sormuş. Demiş ki bu rahmet kapısının açılması için ne yapmamız lazım? O demiş ki rahmet kapısı daima açıktır. Ama rahmet kapısının çıkışı açıktır ama girişi olan kalpler kapalıdır. Sen rahmet kapısının açılması için, bu kalplerinizin açılması için dua et diye güzel bir nasihat etmiştir. Kendisi kişi ne zaman hoşnut olur ya Rabia diye soru sorulduğunda da şöyle cevap vermiştir. Nimetten haz duyduğun kadar musibetten de haz duyduğun zaman ancak demiş kişi hoşnut olur. Anlaşıldı herhalde burası.
Bizim başımıza gelen birçok musibetler var. Bakıyoruz birçok insan hemen isyana giriyor. Oysa o musibet de Cenab-ı Hak bize belki de bir imtihan için göndermiştir. Onun için bu musibetleri de göz ardı etmememiz lazım. Kendisi burada yaşamıştır. Hayatının son günlerini burada geçirmiştir. Burası evidir. Bakın şurası da ocağıdır kendisinin. Burası evi, orası ocağı. Aynı zamanda ibadet ettiği bir mekandır. Burası hem evi hem çilehanesi, çile çektiği yer, hem de yaşadığı ve vefat ettiği yerdir. Burası Zeytin Dağı. Burada vefat etmiş ve buraya gömülmüş kendi evinin içerisine. Kendisinden rivayet edilen birçok menkıbeler var ama bunların hepsine giremeyeceğiz çünkü bunların bir kısmı da uydurma olabilir. Bir gün son bir şeyini anlatmak istiyorum. Bir gün Rabiatül Adeviye gece yarısına kadar ibadet etmiş. Gözleri yaşlı, hep gözü yaşlı. İbadetini yapmış, yatağına uzanmış, gözleri daldığı anda eve bir hırsız girmiş. Hırsız eve bakmış ki evin içerisinde birkaç parça eski eşya var. Başka bir şey yok. Ne yapsam ne yapsam diye düşünürken demiş ki ya ben hırsızım, boş çıkmayayım demiş. Birkaç tane eşyayı almış, tam çıkacağı zaman bir bakmış kapı yok. Allah Allah demiş, ben nereden girdim buraya? Geri gelmiş oraya, geri dönmüş, bu birkaç kez olmuş, kapı yok. En son demiş ki burada bir olağanüstü hal var. Eşyaları bırakmış, bir dönmüş bakmış ki kapı açık diye anlatılan bir şey var. Bu, ve bu hırsız bu olaydan sonra tevbe etmiş, imana gelmiş ve pişmanlık duymuş. Ondan sonra da çok zahit bir kul olmuş. Evet, Rabiatül Adeviye ilk kadın evliyalardandır. Hani kadından evliya olmaz derler. Öyle bir şey yok. Yani eğer bir kadın, evli bir kadın kocasına itaat eder, dedikodu yapmaz, gıybet yapmaz, Allah'a da ibadetini yaparsa kadınlar annelerimiz, bacılarımızdır bizim. Onlar büyük günahlara da girmezlerse tabii ki cennete girecekler. El cennetu tahte akdamil emmeha ummuhat demiş Efendimiz. Cennet annelerin ayakları altındadır. Dolayısıyla ilk kadın evliya olan bu büyük tabiinden olan, Evliyaullah'tan olan bu büyük insanın yolundan yürümeyi bütün insanlarımıza Cenab-ı Hak nasip etsin inşallah. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihatu ma'as salavat.